Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maskot köpeğimizi yapacağız. İki tane yedi çarpı yedi kare şeklinde kağıt lazım. Köpeğimizin ilk önce vücut kısmını yapıyoruz. Köpeğimizin vücut kısmı şu an oldu. Şimdi de baş kısmına geçiyoruz. Köpeğimizin ağzını boyayalım. Siz istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Kırmızı daha çok yakışıyor beyaza. Bir de köpeğimize isterseniz gözlük yaparsak daha bir hoş olur. Benim en çok kullandığım karakterlerden biri. Short videolarda devamlı bunu mizah kliplerinde kullanıyorum. Siz de kendinize göre bir mizah klibi oluşturabilirsiniz. Ek yerlerinden kulaklarını yapıyoruz aşağı doğru. Sonra tekrar arkaya doğru kıvırıyoruz. Bu açıyı istediğiniz gibi verebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi köpeğimizin hareket edebilmesi için şu üst kısmından aşağı doğru kıvırıyoruz. Aynısını öbür tarafa da yapıyoruz. Daha sonra açıp arka tarafa doğru katlıyoruz.
Şu an köpeğimizin baş kısmı da hazır. Ve vücuduyla beraber birleştirelim. Ve köpeğimiz oldu. İsterseniz parmağınızla dokunduğunuz zaman aynı böyle arabalarda köpek bibloları var ya, aynı o şekil kafasını oynatabilirsiniz. Ya da ben daha çok üflüyorum çekim yaparken. Bu şekilde üflediğiniz zaman da kafası oynuyor.
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize ya. Yorum yorum bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Three, two, one, let's go.